Merhaba sevgili dostlar. Sizlere daha önce söylemiştim bir para ritüelimiz olacak diye dualarla beraber hepsini hazırladım. Şimdi görüyorsunuz, hemen diğer mumu da görüyorsunuz. İki kırmızı mum demiştik ve hangi tarot kağıtlarımı seçtiğimi görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Güneş. Güneş gibi parlamak istiyoruz. Bu nasıl olacak? Güneş gibi nasıl parlayacağız? Para alınca parlayacağız. Ve bu para geldiğinde biz ne yapacağız? Çok ama çok güçleneceğiz. Evet, aynı zamanda bakın bir defne yaprağı. Kuru bir defne yaprağı. Bunu buraya bırakıyorum. Mumlarımız yanıyor sevgili dostlar. Bakın tekrar göstereyim ben. Evet. Mumlarımız yanıyor. Siz de aynı şekilde mumları e, yakacaksınız. Mumların amacı nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Mumlar önümüzü ve yolumuzu aydınlatacak olan nedir? İş alanı. Kapılar açılacak. Nerelerden para kazanacağız? Nerelerden gelecek bu paralar bize? Onları düşünelim. Evet. Hangi paradan istiyoruz? Ona bakacağız sevgili dostlar. Dolar mı? Euro mu? Türk parası mı? Ben de şu an maalesef ki e, dolar veya euro o tarzı bir şey yok. Evet, ben hemen hazırladım. Şöyle, evet, paramızı da koyuyoruz. Neyi temsil ediyor? Gani gani paraları alacağız. Daha önce biz bunları denedik sevgili dostlar. Ve e, çoğu kişi maddi yönden kafası rahat, iş arayanlar işini buldu, bereket isteyenler bereketini buldu, bazılarına şans oyunlarından çıktı. Hadi bakalım, size de tekrar söylüyorum. Sevgili dostlar, hazırlığımızı yaptık değil mi? Tarot kağıtları ve evet ve bunlar, bu durum bir hafta sürecek sevgili dostlar. yedi gün boyunca bunu yapacaksınız. Daha sonra defne yaprağını cüzdanımıza koyacağız. Tamam mı sevgili dostlar? Paramızı da cüzdanımıza koyacağız. Siz de aynı şekilde bu düzeneyi yapacaksınız. Sonra duamızı okuyacağız ve dua sonrasında neler yaşayacağınızı ve nasıl kabul olmuş olduğunu da göreceksiniz sevgili dostlar. Hazır mıyız? Tekrardan bakın. Mumların yanma sisteminde herhangi bir bozukluk yok, görüyorsunuz. Eğer bir bozulma olursa hemen bu düzeneyi durduruyorsunuz. Ertesi gün bir daha deniyorsunuz. Evet, kağıtlarımızı hemen tarot kağıtlarımızı edindik. Tarot kağıtlarımız bu sistemde kalacak. Bunları bozmayacağız. Daha sonrasında ne yapacağınızı, ne yaşayacak olduğunuzu zaten sizlere söyleyeceğim. Evet, şimdi e, önceki Yapmış olduğum bir ritüelde dua istemiştiniz. Onun duasını vermeyeceğim ama bunun duasını sizlere vereceğim. Hazır mıyız sevgili dostlar? Şimdi bakın, bu duayı sekiz kez okuyacağız. Bunlar görselleri temsil ediyor. Evet, cüzdanımıza bereket vermesi için koyacak olduğumuz para ve defne yaprağı hazır. Ne yapıyoruz? Güneş gibi parlamak istiyoruz. Para alınca biz güneş gibi parlarız. Peki bu parayı aldığımızda ne olacak? Çok fazlasıyla güç elde edeceğiz. Hazır mıyız? Bakın, belki bazılarınıza komik gelecek bu durum ama denediğinizde göreceksiniz ki cebiniz her daim doluyor ve maddi zorlukları aşmış olacaksınız. Daha iyi durumlara ulaşacaksınız sevgili dostlar. Onun için etkisini kaybetmemesi ve etkisini sürekli koruması için defne yaprağı veriyorum. Şimdi siz bu parayı alıp harcadığınızda ne olacak? Gidecek ama defne yaprağı her daim burada önünüzü açacak olarak gösteriyor. Mumları yaktık, her şey aydınlandı ve hazır mıyız? Şimdi Şahmeran duasını sekiz kez okuyacağız. Buradan beraber başlıyoruz. Ya Rabbim, ama öncelikle ne diyoruz sevgili dostlar? Öncelikle ne diyoruz? Huzurlu, bereketli bir hayatı ve işlerimin yolunda gitmesi için bu duayı okuyorum Rabbim. Sen bize bereket, bolluk ver ya Rabbim. Bunları ancak sen verebilirsin. Ve Şahmeran duasını besmele çekerek başlıyoruz. Şahmeran duasını bulamayanlar buradan da okuyabilirler. Ben başlıyorum. sekiz kez okuyacağım sevgili dostlar. Bir kez okuduktan sonra kamerayı durduracağım. Akabinde farklı bir duamız da söz konusu. Ee, ben başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerim ojesiz ve gusül abdestimi aldım bu arada. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah la ilahe illa huvel aliyyül hakim. Allah la ilahe illa huvel semiyül alim. Allah la ilahe illa huvel rahmanir rahim. Allah la ilahe illa huvel vahidül ehad. Allah la ilahe illa huvel ferdü varid. Allah la ilahe illa huvel raufur rahim. Allah la ilahe illa huvel azizur rahim. Allah la ilahe illa huvel zahirul batın. Allah la ilahe illa huvel ahadus samet. Allah la ilahe illa huvel fetal alim. Allah la ilahe illa huvel azizül alim. Allah la ilahe illa huvel hannanul mennanu deyyan. Allah la ilahe illa huvel kadirül kadir. Allah la ilahe illa huvel rafiül Alim. Allahu la ilahe illa huvel rabbil arşil azim. Allahu la ilahe illa huvel melikül kudüs. Allahu la ilahe illa huvel hakkul mubin. Allahu la ilahe illa huvel baysul varis. Allahu la ilahe illa huvel esmaül hüsna. Huvel hayy la ilahe illa hu fet'uhu muhlisine lehüddin. Sübhane birahmetike ya erhamer rahim velhamdülillahi rabbil alemin. Ben durduruyorum sevgili dostlar bunu çünkü sekiz kez okumam lazım. Akabinde diğer dua nedir onu da size göstereceğim hemen. Evet sevgili dostlar, ben sekiz kez Meran duasını okudum. Şöyle gösteriyorum, düzeneğimiz bu şekilde. Rabbim hepimize bereket ve bolluk versin. Kesinlikle bakın bu kağıtlar görsellerimizi yerleştiriyor bize. Önemli olan okuduğumuz dualar ve yolumuzun aydınlanması, iş yönünden, bereket yönünden aydınlanması, dolandırılmadan uzak tutsun ya Rabbim. Ve bakın bereket duamızı da okuyacağız. <coughs> Hani bazen annelerimiz okurdu ya, biz dualarla gidiyoruz. Burada yanlış herhangi bir şey söz konusu değil. Evet, burada karınca duamız da var. Bunu da okuyoruz sevgili dostlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi Cebrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e ve Azrail'e ve İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve Münzilel Berekati ve Tevrati ve Zeburi vel İncili vel Furkan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahü melikül hakkul mübin. Muhammedu Resulullahi sadıkul vadil emin. Ya Rabbi ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram. Es'elüke ya Rabbel arşil azimi en yerzü kani rizkan halalen tayyiben. Amin. Rabbim her şeyi bize helalinden kendisi versin sevgili dostlar. Biliyorum tepki alacağımı da gayet iyi biliyorum ama biz burada yanlış herhangi bir şey yapmıyoruz. Mumların yanışlarında herhangi bir sıkıntı yok. Okumamızda herhangi bir sıkıntı yok. Eğer tekleme oluyorsa sevgili dostlar, demek ki üzerimizde kapılarımız kapalı. Bu kapıların açılması gerekiyor. Daha sık yedi gün boyunca yapılması gerekecek ama kimilerinin su gibi akacaktır. Ve hemen akabinde neler yaşanacak bunu da söyleyeyim. Şimdi paramızı alıyoruz ve defne yaprağımızı alıyoruz sevgili dostlar. Hemen defne yaprağımızı cüzdanımıza koyuyoruz.
Yanlışlıkla kaybetmeyelim lütfen. Evet. Hemen cüzdanımıza koyuyoruz. Ben de cüzdanıma koyuyorum. Defne yaprağı bu duaların akabinde tamamıyla cüzdanımızda kalacak. Cüzdanınıza ya Rabbim bol bol paralar versin. Bol bereketli bir zamanınız olsun. Paramızı da alıyoruz. Mümkünse harcamayalım. Koyalım. Sadece cüzdanımızda kalsın. Tabii yanlışlıkla harcayanlar için de herhangi bir problem yok. Harcayabilirsiniz sevgili dostlar. Çok rica ediyorum, tekrar söylüyorum. Bu düzeni kuruyoruz. Güneş kağıdımız. Evet. Tılsım onlusu gördüğünüz gibi ve para. Bakın. Ve güç kağıtları. Bu kağıt yedi gün boyunca bu sistemde duracak, tamam mı sevgili dostlar? Mumlar yolumuzun aydınlatılması, belki bazı insanlardan bizlere yardım gelmesi gerekecek. Bu yardımları almamızı sağlayacak. Nereden ne tarz kapılar açılacağını bilemeyiz. Bunu Rabbim bizlere dualarla beraber açacak ki dünya dualar üstüne kuruludur. Evet, bundan sonra biz bunları yaptık. Neler yaşayacağız? Paramızı cüzdanımıza koyduk. Tabii yedi gün sonra. yedi gün yapacağız. Ee, kolay aktıysa üç gün bile yeterlidir sevgili dostlar. Okuyacak olmuş olduğumuz dualarda. Evet, belli. Karınca duası biliyorsunuz ki bereketi temsil ediyor ve Şahmeran duasını sekiz kez okuyoruz ki huzurlu bir şekilde ya Rabbim kötü yoldan değil, huzurlu bir şekilde. Bakın önceki duamız neydi? Huzurlu, bereketli bir hayat ve işlerimizin yolunda gitmesi için bu duayı Rabbim okuyoruz. Sen kabul et. Bu şekilde başlayacağız ve devam edeceğiz. Akabinde evet ne bulacağız? Yolda giderken şimdi bunları cüzdanımıza koyduk. Tabii bu düzenek duruyor. yedi gün boyunca duracak bu, tamam mı sevgili dostlar? Mumları her bunun başına geçtiğimizde yakacağız. Yolumuz aydınlansın ve dualarla, dileklerle devam edeceğiz. Evet. Cüzdanımıza koyduk. Ne yaşayacağız biliyor musunuz sevgili dostlar? Dışarıya çıktığınızda çok enteresan bir şekilde önünüze bozuk paralar gelecek. Bu bozuk paralardan bir tanesinin gelmesi bile yapmış olduğumuz bu işlemin başarılı olmuş olduğunu ve başlamış olduğunu evren işaret veriyor. Lütfen beni dikkatli dinleyin, tamam mı? Hep beraber maddi yönden yükseleceğiz. Bakın sevgili dostlar, bu durumun başarıya ulaşmış olduğunu yolda giderken bulduğumuz beş kuruşlar, on beş kuruşlar, yirmi beş kuruşlar, otuz kuruşlar, artık her neyse E şimdi gülüyorsunuz tabii, diyeceksiniz ki on beş kuruş mu kalmış? Her neyse sevgili dostlar. Böyle bir parayı bulacaksınız. Bunu da alıp cüzdanınıza koyuyorsunuz ve harcamıyorsunuz. Ve olaylar başlamıştır. Her an nereden ne geleceğini bilemezsiniz. Yolunuz sonuna kadar açık olsun. Cebiniz her daim parayla dolsun. Ve bu paralar, bu rızıklar helalinden gelsin ya Rabbim. Tüm işlerimiz yolunda gidecek. Paramız bolluk ve bereket görecek ki özellikle şu dönemde inanın hepimize çok iyi gelecek olan bir dua ve bir sistem. Bunu yapan herkes mutlaka ki bana ulaşabi-, ulaşın. Bana açıklayın sevgili dostlar, maddi yönden yukarıya çıkacaksınız. Bunu asla unutmayın. yedi gün boyunca yapın. Kapınız, yolunuz her şekilde açık olsun. Ama bunlar çok önemli. Bakın hepsi birbirini destekliyor sevgili dostlar. Bir eksik bir fazla sizi ileriye götürmez.